Selam millet. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Ee, yirmi abonede soru cevap var. Ondan sorularınızı yazın. Bu arada kanalımız on aboneden on yedi aboneye ulaşmış. Çok teşekkürler. Dediğim gibi yirmi abonede soru cevap olacak. Bütün sorularınızı bu videonun altına yazın. yirmi abonede hepsini cevaplayacağım. Ve şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bunu kim yazdı? Allah aşkına. Çok kötü olmuş, gezegenleri çalmışsın.
Her yer oldu.
Bu arada gördüğünüz gibi her yere yirmi abonede soru cevap var diye yazdım. Çoğu üç tane videoya. Şimdi ne alaka kardeşim? Biz, biz hiçbir gezegeni çalmadık. Hadi bu oyunun videosunu izledim ama gezegenleri çalmadım. Şimdi yani sen öyle diyorsun da başka YouTuber başka YouTuber'la zaten çok fazla öyle şeyler geliyor. Yani her türlü bir tane bile olsa gezegen görmüşsündür. Yani videosunu yapacağım diyelim. Ondan önce birazcık YouTube'da geziniyorsun. Gezegenlerin nasıl yapıldığını direkt görüyorsun kardeşim. Yani o videoları görmemek imkansız. Ve zaten çoğu kişi de öyle o videolardan bakarak yapıyor gezegenleri. Yani bana da laf atamazsın. Hakkın yok kardeşim. Şimdi bu videonun altına istediğiniz şeyleri yazın. O zaman ise e, yirmi abonede soru cevap soru cevap yapacağım ve hepsini söyleyeceğim. Bütün bütün soruları.
Ve video böyle <laughs> derken yani Among Us video var ya. Bu arada ona da gelebilirsiniz ama çok cidden şöyle bir şey var ki çok kötü oynadım katil olduğumda. Katilken sürekli yakalandım. Çok kötü oynadım yani. Rezalet bir şey. Ve hadi bay bay.